Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Play Store'da ön kayıtta bulunan oyunlara göz atıp değerlendirmeye çalışacağız. İyi yanlarını, kötü yanlarını veya da grafiklerini, acaba gerçekten grafikleri böyle mi olacak diye yorumlarda bulunacağız. Videomuzu beğenirseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin destekleriniz bizim için önemli. Eğer kanalımıza da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Videomuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birinci oyunumuz Team Raiders. Yani grafikleri e, güzel olabilir bu oyunun. Oynayış tarzı da güzel olabilir. Fragmanı zaten yani beğendim. Diğer oyunlar oyunlar gibi değil. Biraz daha farklı bir fragmana sahip. Yani gelişmiş bir oyuna benziyor. İzleyelim bakalım. Yani siz de yorumlarınızı belirtebilirsiniz arkadaşlar. Hayır, acaba o taş da gerçekten onu öldürebileceğini düşündü mü diye aklımdan böyle sorular geçti. Yani o küçücük taşla kocaman canavar ölür mü? Ölmez. Arkadaşlar sanki biraz Yüzüklerin Efendisi'ne benzetilmiş gibi geldi bana. Ee, özellikle bu sahnede biraz daha orayı anımsattı. Evet arkadaşlar, işte bu oyun biraz efsane bir oyun olabilir. Yani grafik olarak hikaye bazında bir oyun.
That's how long it took for civilization to collapse.
Beğendim ben hani şeylerini, fragmanını, böyle hikayeleri falan dayalı bir şekilde olacak herhalde.
But when society falls, we rise.
Beni fragmanıyla sadece cezbetti diyebiliriz.
We are agents of the division, and our orders are simple.
Güzel oyuna benziyor gerçekten. Bu oyunu ön kayıtlarını muhakkak yapın arkadaşlar. Belki güzel bir oyun indirmiş ve güzel bir oyunu oynuyor olabiliriz.
Save what remains.
Arkadaşlar bu oyun P C'de de var herhalde. Steam tarafından da oynanabiliyor. Bunun mobil versiyonunu çıkarmışlar. Ee, şu an ön kayıtta. Yani güzel olacağını sanıyorum. Ee, C S G O tarzı bir şey ama biraz daha farklı işleyecek. Yani kısaca güzel oyuna benziyor arkadaşlar. Bu oyunun da ön kayıtlarını yaparak, e, erken erişim ödüllerini alabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, dördüncü oyunumuza geçtik. Bu son oyunumuz önerebileceğimiz. Şu an ön kayıtta bu oyunda. Brawl Stars tarzı bir oyun. Ee, yani bu oyunun hastaları var. Gerçekten oynayarak eğlenen kişiler var. Ee, öneririz, tavsiye ederiz. Ee, girsinler, ön kayıtlarını yapsınlar. Oyun çıktıktan sonra deneyimlesinler. Yani fragmanına göre beğenilebilir. Oynanabilir bir oyun.
Sofrendo na arena? Fique tranquilo.
Yani bu oyun hakkında fazla bir şey diyemeyeceğim çünkü yani bilgim yok. Brawl Stars fazla oynamadık.
E aí, bora jogar?
A gente se vê na arena.
Chega aí e já saca esse celular.
Arkadaşlar son anda gündemimize giren bir oyun daha e, sizlere tanıtalım, sunalım istedik. MOBA oyunlarına me- merakı olan e, ve bu oyunları seven insanlara Honor of Kings'i önerebiliriz. E, gerçekten güzel bir oyun yapmışlar. E, Türkiye'ye yeni geldi. Beta'dan çıktı bildiğim kadarıyla. MOBA oyunlarını seviyorsanız deneyimleyebilirsiniz Honor of Kings'i arkadaşlar. Şimdiden hepinize iyi oyunlar, iyi seyirler diliyorum. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum, beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Şimdiden hepinize bol bol teşekkür ederim arkadaşlar.
Bir dost katledildi.
Fikirler ve eylemler tek başına yetmez. Kuleler çok hasar verir. Hemen menzillerinden çık.
Bir düşman
Kuleler menzillerindeyken bir düşman kahramanına saldırırsa
İşaretçide toplan.
Düşmanın ormanına girdin. Burada kolayca etrafını sarabilirler.
Toplan.
Mezarına toprak atarım.
İşaretçi.